Muharrem, Kerbela'nın hüznlü hatırası. Çöllerde bir yudum suyun özlemi. Ehli beyt aşkıyla dolu gönüllerin ah Hüseyin'im diyerek sızladığı bir hasret mevsimi. Seyyid-ü Şüheda Hazreti Hüseyin Efendimiz ve beraberindekilerin acımasızca şehit edildiği bir vaktin gözyaşları. O Hazreti Hüseyin ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sevgili torunu, Ehli Beyti. Hazreti Ali Gül Murtaza'nın, Hazreti Fatıma Zehra'nın ciğerparesi. Rahmet Peygamberinin dünyadaki çiçeğim, reyhanım diyerek bağrına bastı, cennet gençlerimin efendisi olarak tarif etti yiğit. O Hazreti Hüseyin ki Allah yolunda yüce bir ahlakın ve çağları aşan onurlu bir duruşun mümtaz temsilcisi. Bu vesileyle başta şehitler serdarı İmam Hüseyin Efendimiz ve Ehl-i Beyt Mustafa olmak üzere din, iman, vatan ve mukaddesat uğruna canını feda eden bütün şehitlerimizi rahmet, minnet ve şükranla yad ediyoruz.